Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi sizlerle Sonoyuncu Bed Wars oynuyoruz. Hemen şöyle fırınımıza girelim. Hemen on iki demir üç altın yan tarafımıza geçelim. Ben böyle on iki demir üç altın alana kadar size kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Şu an oyunda bir, iki, üç, altı kişi var. Hemen on iki oldu. Hemen şunları alalım. Şöyle yan tarafımıza gidelim. Ah, düştüm. Neyse. Geliyor mu? Aa, son dakikada düştü. Hemen şöyle gidelim. Hemen şöyle. Şunu ye. Buradan şöyle atla. Ha, düşmedim bu arkadaş. Ben düştü diye gördüm bu arkadaşı. Ben şöyle kır. Hemen malzemelerini attım. Malzemesi yok arkadaşın. Şimdi de gelen yoktur inşallah. Şunu al, şunu da ver. Bunu al, bunu al. Şunu at, şunu da at. Bak bu arkadaş bize geliyor. Heh, kapadım. Aa, üstümde bu arkadaş. Şurada. Hemen şu arkadaşı alalım. Ben şunu al. Şunu yap, şunu yap. Şunu da at, şunu da at. Hemen mid tarafına geçelim. Geldik. Hemen şuraya da geçelim. Buraya da geldim. Mid tarafına geçelim. Geldim buraya da. Hemen şuradan şunları al. Şunu da al. Şuradan bu elmasa git. Geldim zaten. Şuradan o. Bayağı iyi bu arada. on altı tane. Buraya da geldim. Evet, hemen şurayı da alalım. Bu elmasa gitmeyelim. Gelmesin şu arkadaş, iyi olur. Hemen hıp hızlı zırhımızı alalım. Hemen. Arkadaş geliyor bu arkadaş. Sen geleceksin mi be kanka? Hadi.
Ne yapıyor bu arkadaş? Kam kam oyalanma beni be. Atlar herhalde. Atlamayacağım be kanka. Hemen şu arkadaşı alalım. Hoppa, bay bay kardeşim. Heh. Oo, sekiz elmas mis gibi. Hop şunları da al. Şunu al, şunu al. Bam bam. Şunu al, şunu al. At. Buradan mid tarafına geç. Buradan kime gidelim? Pembe nerede? <clears throat> Bunlar mid'e geldi mi acaba? <clears throat> Hemen şunları al. Tak tak. Bu beş. Pembe ne tarafta? Buralar boş mu buralar? Aynen buralar boş. Şu taraf. Aynen. Sol taraf gördüm. Şunları al, ne olur ne olmaz. Tamam, şuradan da geç. Hı, pembe gitti. Bu kesin pembe benzedir. Kendi bezinde bu arkadaş. Ben hemen şuradan gidip yan eşyalarımı alayım. Hoppa. Şundan şunu bas, buna. Şunu al, şunu al. Şunu kalsın. Şöyle yap. Bam bam bam. Şöyle alalım. Şunları şöyle at. Biraz fazla blok almışım nedense. Evet şöyle. Bu arkadaş base'in içinde. Değilmiş. Bana gitmiş arkadaş. Ben mi görmedim acaba? Niyeyse ben görmemişimdir. Kankam sen bittin ki ben koruma dördüm şu an. Neredesin? Gel buraya. Arkadaşı elimle bile kesmeyi deneyebilirim şu anlık. O kadar rahatım. Benim mezun bu tarafta. Yürü bakalım. Boşluk var sandım orada. Hop. Neredesin be kanki? Oo. Hoppa. Git boşla. <laughs> Evet arkadaşlar, hemen ikinci partimize geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ikinci partımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz ama şöyle fırınımıza girelim. Evet, şuradan demirlerimizi alalım. Bir şeye baktım. Hemen şuradan şunları alalım.
Şunları ver. Şunu da ver hadi. Heh, tamam. Şunu al, şunu al. Ben hemen yan tarafımıza geçeceğim. Siz de ben yan tarafa geçerken kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Git kankam. Aa, tutunamadım. Neyse. Tutunamadım. Belki tutunurdum da. Ben bunu al, bunu al, bunu al. Şöyle yap. Şunu at. Hoppa, bloğ bitmiş bu arkadaşın. Kankam geldim ben. Boşuna çıkma yukarılara. Şöyle bakayım şu arkadaşa. Heh, orada. Koyamadım. <laughs> Aşağı düştü arkadaşlar, gördüğünüz gibi. <laughs> Yani dokunmadım bile arkadaşa. Gel buraya. Hoppa, bloğa takılırsın böyle. Bam. <laughs> Evet arkadaşlar, bu arkadaş kestik, hemen şöyle mid tarafımıza geçelim. Gördüğünüz gibi hemen demir zırhımı çektim arkadaş sağ olsun. Geldim. Ben şu şöyle yapayım da. Ne olur ne olmaz. Kaç tane çıkmıştır bence? Şimdi üçüncüyü çıkardı bence. Bence üçüncüyü çıkarmıştır. Ha, üçüncüyü çıkardı. Aynen, üç tane var. Evet, şöyle şunları alalım. Şimdi herkesin şeylerini alacağım, elmaslarını. İlk önce şuradan başlayalım. Şöyle dolaşalım bezin beze kadar. Şuradan. Bam bam. Hemen şöyle dolaşalım, hepsini alalım. Turuncu mid tarafına geliyor mu? Bu turuncu daha yanıyla uğraşıyor. Tamam. Evet. Ne kadar var? yirmi üç saniye zaten. Oo, mavimizler rush atıyor. Yani. Her oyunda böyle kişiler olacak. Bir oyunda yanını bitiremeyen olacak. Öyle. Yanını bitiremeyecek. Rush atan olacak. Hemen şöyle kendi base'ime geçeyim. O yirmi dört tane güzel. sekiz elmas artacak diye düşünüyorum. Koruma üç yapacağım. Keskinlik basacağım. sekiz elmas da arta kalacak diye düşünüyorum. Bam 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 bam. Şöyle yap. Tak tak. altı tane kaldı.
Şunları da al. Başka kazma aldım ama bir şey olmaz. Heh, oyun şey say bug oldu. Al şunu da, şunu da al. Hoppa. Mavi arkadaş bana gelecek bir kere. Benim base'im o taraf. Oo. Güzel. Ben de hemen oraya gideyim. Hatta bitirir diye düşünüyorum. Aynen öyle bitirmiştir. Kesin şimdi bana... Oo, hayırlı olsun kardeş. Hayırlı olsun pembe kardeş. Hayırlı olsun. Mini almışsınız siz. Havada kestim arkadaşı. Havada dokundurtmadım bile. Bunu al. Bunu al. Bunu da aldık. Bize Ender Pearl lazım. Buradan şuraya geç. Daha zıplama desteğimiz var. Şuraya geç. Hemen şunu da al. Aa, arkadaş bir daha geldi. Hoppa hop. Team olmaz kardeşim. Team olmaz. Team olmaz. Git başa. Hiç team miyim olmam. Öyle team'dir falan uğraşamam. Gel diyor arkadaş. on altı oldu. Ne kankam ne. Heh. Gel diyor. Niye gel diyorsun ki kankam sen? Heh, geliyorum. Zaten kıracağım seni. Kırmayacağım değil. Kankam yapacağım bir şey yok. Neyse. Bam bam. Bam bam. Şunu da al. Şunu da al. Şunu al. Bunu al. Bunu al. Şunu şöyle yap. Aynen. Güzel. Şimdi bu arkadaş turuncu. Hemen şöyle geçelim. Evet. Arkamda falan değildir inşallah. Ender Pearl'ümüzü atalım. Arkadaş kıralım. Ortaya çağırıyor arkadaş, gidelim. Hemen şöyle. Hoppa. Kır hadi beni. Kır be beni. Hani. Ne yazdı arkadaş bana? Ne demiş? Yatağını kırıyorum, ortaya gel. Kes beni. Base'ine gel kes. Salabilir mi? Salacak mı acaba? Tam hiç emin değilim. Uzatmadan arkadaşlar geçelim. Geliyorum kanka. Geldim.
Öldüreyim şu arkadaşı. Kankam. Köy. He. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.